Ne olursa olsun borsada olalım. Ne olursa olsun. Ya arkadaş ne olursa olsun hissede değil. Sen burada kar varsa sen varsın. Ben varım. Burada kar yoksa sana ne gerek, bana ne gerek borsada? Çıkarız. Mevduatımıza, bilmem neye, katılım fonumuza, başka işlerimize, gayrimenkulümüze, işte ne bileyim arsa, tarla ve başka bir, bir şeyler olur. Yani elbet bir yerden bir şey gelir yani. Ama burada potansiyel yoksa bizim burada bulunmamızın bir anlamı yok. Senin de bulunmanın bir anlamı yok, benim de bulunmamın bir anlamı yok. Bak iki bin yirmi dörtten beri insanlar mevduata geçmedi. Borsada kaldı. Ben çok şükür yüzde iki yüz dolar bazında kârdayım ondan sonra. Ama adam yüzde elli dolar bazında zararda. iki bin yirmi dörtte. Ne yaptı? Şimdi iyi bir iş mi yaptı? İyi bir iş yapmadın kardeşim. E şimdi Ford alan adam işte. Az önce baktım üç yirmi dörtten. Temettü hissesi diye gelen adam yüzde otuz, yüzde kırk